Bursa'nın Keles ve Harmancık ilçelerindeki üreticilere tohum ve fidan dağıtıldı. İki ilçede yapılan ayrı törenlerle korunga tohumları ile %70 hibe destekli 8 bin ceviz, biner badem ve kiraz fidanları üreticilere teslim edildi.
Hayvan beslemede kaba yem ihtiyacının karşılanmasında çok önemli bir bitki. Artı protein oranı yüksek olduğu için sadece kaba yem olarak değerlendirmemek lazım. Hayvanların protein ihtiyacını da kısmen korungadan karşılayabiliriz.
Törenlere katılan İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Acar, modern tarım uygulamalarına değindi. %6'dan az eğime sahip arazilerde meyve bahçesi kurulmayacağını duyurdu.
Bakanlığımızın son yıldaki yaptığı çalışmayla artık düz yerlerde meyve bahçesi kurulmasına izin vermeyeceğiz. Bundan sonra meyve bahçesini daha çok bu bölgeler gibi %6 eğimden fazla olan eğimli arazilerde izin vereceğiz. Ve ceviz fidanı da bu amaca uygun olarak bu ilçede dağıtılıyor.
Dağıtımlar İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile Büyükşehir Belediyesi işbirliğinde yapıldı.